Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere değişik bir video hazırlayacağım. Şu anda elimde tutmuş olduğum dünyanın en ufak Android telefonlarından bir tanesi. Bu cihazı ben daha önceden AliExpress üzerinden satın almıştım. Bir süre kullandım. Kullanımı çok hoş, çok da böyle estetik ufak bir telefon. Bu cihazı bir süre kullandıktan sonra E, malum içerisindeki bataryası Çin malı, e, çok da e, verimli bir batarya olmadığı için ömrü sona erdi. E, şimdi bugün hem bunun e, bataryasının değişimini birlikte görelim istedim. Aynı zamanda cihazımızı bir de e, çalışır vaziyette ufak bir incelemesini yapalım istedim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Birlikte e, bunu bir e, pilini değiştirelim. Daha sonra da cihazımızı e, biraz inceleyelim. Evet arkadaşlar, küçük Android cihazımız bu. SOYES marka. Dediğim gibi bunu Çin'den getirmiştim. Size bunun küçüklüğünü görebilmeniz için şöyle bir cetvel yardımıyla göstereceğim boyutunu. Yani işte dokuz santim boyu olan, şöyle de bir bakalım. Aşağı yukarı da dört santim, dört buçuk santim gibi eni olan, şöyle göstereyim. dört buçuk santim gibi eni olan, e, kalınlığının da şöyle yine görelim. Odaklama ile ilgili problem yaşamazsak eğer, şöyle biraz daha uzak tutayım. Evet, bir santim gibi kalınlığı olan bir telefon. Dediğim gibi bu telefon gayet e, eğlenceli bir telefon. Herkesin gördüğünde dikkatini çektiği bir telefon. E, bu telefonumuz bir süre kullandıktan sonra kendi içerisindeki e, bataryası maalesef öldü. E, şu anda görüyorsunuz. E, ben daha önceden bu bataryanın yenisini alabilmek için bunu açtım. E, biraz içeriğini biliyorum. Sadece şurada size şu anekdotu söyleyeceğim. Kendi üzerindeki orijinal pili söylediği gibi işte bin yüz miliamper olduğunu iddia ediyor. Fakat kesinlikle bin yüz miliamperle hiç alakası yok arkadaşlar. Şimdi birazdan içini açtığımız zaman da göreceğiz zaten. Şimdi şöyle bir pili yuvasından çıkartalım. Telefonumuzu şöyle bırakıyorum. Evet. Lityum polimer diyor arkadaşlar. Dediğim gibi bin yüz miliamper olduğunu iddia ediyor. Şöyle şuradan etiketini bir söküverelim.
Ve içinden esas değerlerimiz çıktı. Ee, gördüğünüz gibi üç nokta sekiz volt altı yüz miliamper olduğunu söylüyor üzerindeki etiket. Bunu tekrar açıyorum. Ben bu pilin orijinalini bulamadım arkadaşlar. Bulamadığım için e, internet üzerinden şöyle bir pil satın aldım. Aynı ölçülerde, ebatlarda. Bu da beş yüz altmış miliamper. Yani e, çok büyük fark yok arada. Muhtemelen benim işimi görecektir diye düşünüyorum. Öncelikle şu etiketini söktüm. Etiketle beraber pilin de kabının etiketi geliyor. Neyse gelsin. Şunu ayırmadan çekeyim. Evet. Şu etiketi şimdilik şöyle bir yere koyalım. Daha sonra yine lazım olacak. Bataryamız bu. Bataryamızın artı ve eksi kutupları bu şekilde. Şunu birazcık açtırıyorum. Evet. Şimdi bunu buradan ayıracağım. Evet, şimdi pili ayıralım. Lehim yerlerinden. Eski pilimizi şöyle koyalım. Şimdi yeni pilimizi burada gördüğünüz gibi bağlantı farkı var. Şimdi buradan bir tane kablo ucumuz fazla. O da şuradaki elektronik devreden kaynaklanıyor. Şimdi bu elektronik devreyi devre dışı bırakacağız. Pilimizi direkt bağlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pilimiz şurada şu elektronik devreye puntalı vaziyette. Şimdi onu puntalarından ayırmak istiyorum. Dikkatlice. Gerçi payımız mevcut. Böyle puntasından bunu ayırdım. Şimdi gelelim bu tarafına. Evet. Bu tarafını da ayırdık.
Şimdi pilimizin artı ve eksi kutuplarını tespit edelim. Evet, pilimizin artı kutbu şurası. Bakıyoruz. Evet, artı kutbumuz şu uzun olan parçamız. Şimdi artık pilimizi kasamıza montaj kısmı kaldı. Şöyle yapalım. Hazır hale gelsin. Önce şu uçları bir lehim tutturabilmeyi ümit ediyorum. Burada işte bu kısım biraz zor arkadaşlar. Çünkü e, bu piller kolay lehim tutmuyorlar. Bakalım bir deneyeceğiz. Şöyle yapalım. Oh, beni utandırdı. Tahmin ettiğimden daha hızlı bir şekilde lehim tuttu. Şimdi de bu tarafa deneyelim bakalım. Evet, bu tarafı da tutturabildik. Şöyle biraz besleyelim. Evet, şu anda lehimimizi tutturduk arkadaşlar. Şurada bir fazlalığımız var, onu bir katlayalım. Bu şekilde bizim kullanım alanımız daha da kolaylaşmış olsun. Şimdi kutup başlarımızı lehimleme kısmına geldik. Onun için de şöyle yapalım. Evet, şöyle önce eksi tarafımızı bir lehimleyelim. Destek diyelim ve lehimimizi yapalım. Evet, artı kutbumuzu da lehimledik. Şimdi Kasamızın içerisine olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şu dış etiket kısmını kapatmayı istiyorum. Bakalım bu kısmında başarılı olacak mıyız? Evet, şimdi daha iyi sanırsam. Yine bir bolluk var şurada ama. Şimdi bakalım e, bataryamızı telefonumuza oturtturabilecek miyiz? Biraz sıkıştırarak evet, oturtturmayı başardık. Kapağı da kapatabilirsek sorun yaşamayacağız diye ümit ediyorum. Evet, birazcık kasamızı kastı. Haliyle orijinalini bulmamız çok zor olduğu için mecburen idare edeceğiz bu şekilde. Çünkü orijinal pili yok. Bakalım şimdi cihazımıza. Evet. Görüntümüz geldi. Çok şükür. Evet, şu anda üzerindeki pilde yüzde altmış bir e, şarj görülüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız e, bu şekilde. Cihazımızı açtık. Üzerinde e, bildiğiniz Android beş birdi yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Ayarlar. Telefon hakkında diyelim. Evet, Android sürümümüz beş bir. Ee, gördüğünüz gibi cihazımız gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Buradan gördüğümüz gibi içeriği bir Android telefonda ne varsa hepsi burada da mevcut. Kameralarımıza bakalım. Bu arka kameramız. Bu da ön kamerası, şu anda kameraya bakıyor.
Şurada bir telefonun tek dezavantajı back tuşu yok. Aynı iPhone gibi tasarlanmış. E, kendi üzerindeki sanal e, butondan geri gelebiliyorsunuz. Telefonumuz böyle arkadaşlar. Birlikte e, bu telefonu e, tekrar hayata döndürdük. E, aynı zamanda e, kendi pilini değiştirdik. Evet, ebatları biraz e, fazla geldiği için e, kasayı kapatırken biraz zorlandık. Şöyle kenarlarında bir şişlik oluştu. Benim zannımca bunlar e, yavaş yavaş oturacaktır diye tahmin ediyorum. E, şurada butonlarımız var. Bakın işte sesini açıp kapatabiliyoruz. Açıp kapama butonumuz burada. Şarj girişimiz ve üç buçuk jack girişimiz. Ha, bu arada şarj alıyor mu bir onu test edelim. Evet. Evet. Şarj ışığımız da geldi. Cihazımız şarjda oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu cihazı inceleme videomuz da burada sona eriyor. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.